Kaç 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 kaç.
Bitti bitti, devam et devam et.
Öldü abi.
Amına koydum ya.
Ananı sikiyor. O önüme geçen.
Oğlum ne oluyor bu?
Önüme geçen salak ki. Gel.
Lan amına koyayım, silah alacaktım. Bu yanımda kim ya benim? Halletmiş.
Herkes birbirine sıçratıyor.
<laughs> Amına koyayım.
Lan A K nerede?
Adam aldı Efe, götünü s**.
Öldürürüm ki. Sık.
Aa! Ban yedim.
A K'yi aldım, A K'yi aldım.
Ban yedim amına koyayım ya.
Lan beni oyundan attılar, beni oyundan attılar. Ha, ata para var mı? <laughs>
Param. Yok. Efe silah at, silah at, beş kişiyi vurdum.
Para düşmanım.
Silah at, beş kişiyi vurdum. Önünde amına koyayım.
<laughs> Al al silah. <laughs> Ben de yer değiştir. Ah!
Ananı! Solda adam var.
Çıkma çıkma.
Ananı.
Lan benim niye ekran açık? Benim şey açık.
Amına koydum, sonra niye ping var diyor. <laughs> Amına kodum malları.
Sıkma sıkma. Sıkma çoluğum çocuğum var. <laughs> Sıkma. Ben gidemiyorum.
Çoluğun çocuğunu sikerim.
<laughs> Bekle mermi yenile. Sen yenile, mermi yenile. Ananı sikeyim.
Allah aşkına ben de at.
Sen sen direkt çık, direkt çık. <laughs> Ya yürü yürü.
Ah be, burada az kar doksan sekiz.
Amına koydum çocuğu.
<laughs>
Amına kodum, para yok, adam beni öldürüyor.